Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits'teki aura renkleri satan Master of Aura adlı NPC'nin nerelerde ortaya çıkabileceğini göstereceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet dostlar, ilk olarak konumlarını göstermeden önce Master of Aura ne satar bunu bilmeliyiz. Dostlar, Master of Aura 5 dakikada bir ortaya çıkar ve 20 dakikanın sonunda kaybolur. Her ortaya çıktığında farklı bir aura rengi satar. Bu aura renklerini 1500 fragment karşılığı alabilirsiniz. Şimdi bu NPC'nin çıkabileceği ilk konuma gidelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği ilk konuma geldik. Şu anda ikinci denizde Green Zone'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan aşağı doğru iniyoruz. Ve normalde Zeref'in bulunduğu alanda Master of Aura'yı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun geri kalanı boyunca da Master of Aura'nın bulunduğu alanlarda Zeref olacak arkadaşlar. Ona göre örnek alabilirsiniz. Şimdi Master of Aura'nın bulunabileceği ikinci alana geçelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği ikinci konuma geldik. Şu anda ikinci denizde Snow Mountain'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, şimdi buradan arkaya doğru geçelim. Ve gördüğünüz üzere Zeref'in bulunduğu konumda Master of Aura'yı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Master of Aura'nın çıkabileceği üçüncü konuma geçelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği üçüncü konuma geldik. Şu anda ikinci denizde Ice Castle'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Ve gördüğünüz üzere Zeref'in bulunduğu konumda Master of Aura'yı bulabilirsiniz. Şimdi Master of Aura'yı bulabileceğiniz dördüncü konuma geçelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği dördüncü konuma geldik. Şu anda ikinci denizde Forgotten Island'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan sola doğru geçiyoruz. Ve gördüğünüz üzere Zeref'in bulunduğu konumda Master of Aura'yı bulabilirsiniz. Şimdi Master of Aura'nın bulunabileceği 5. konuma geçelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 5. konuma geldik. Şu anda ikinci denizde Hot and Cold'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, burada şu gördüğünüz kalenin yukarısına çıkmamız gerekiyor. Ve Zeref'in bulunduğu yerde Master of Aura'yı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Master of Aura'nın çıkabileceği 6. konuma doğru gidelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 6. konuma geldik. Şu anda ikinci denizde Cursed Ship'teyiz. Şu anki konumum bu şekilde.
Evet dostlar, burada geminin içine doğru ilerliyoruz. Ve gördüğünüz üzere Zeref'in bulunduğu yerde Master of Aura'yı bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, ikinci denizde Master of Aura'nın bulunabildiği bütün yerleri gezdik. Şimdi üçüncü denize geçelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 7. konuma geldik. Şu anda 3. denizde Port Town'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan sağa doğru ilerliyoruz. Ve bu gördüğünüz arada Zeref'in bulunduğu konumda Master of Aura'yı bulabilirsiniz. Şimdi Master of Aura'nın çıkabileceği 8. yere doğru ilerleyelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 8. konuma geldik. Şu anda 3. denizde Hydra Island'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, burada kalenin sağına doğru ilerlemeniz gerekiyor. Ve Zeref'in bulunduğu konumda Master of Aura'yı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Master of Aura'nın bulunduğu 9. konuma geçelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 9. konuma geldik. Şu anda 3. denizde Castle on the Sea'deyiz. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, şimdi kalenin içine doğru ilerliyoruz. Ve burada Zeref'in bulunduğu konumda Master of Aura'yı bulabilirsiniz. Şimdi Master of Aura'yı bulabileceğimiz 10. konuma doğru ilerleyelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 10. konuma geldik. Şu anda 3. denizde Floating Turtle'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan aşağı doğru ilerliyoruz. Şu gördüğünüz kayanın arkasına doğru geçiyoruz. Ve Zeref'in bulunduğu konumda Master of Aura'yı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Master of Aura'yı bulabileceğimiz 11. konuma doğru ilerleyelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 11. konuma geldik. Şu anda aynı şekilde Floating Turtle'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan arkaya doğru ilerlemeniz gerekiyor. Mantarı gördükten sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Ve Zeref'in bulunduğu noktada Master of Aura'yı bulabilirsiniz. Şimdi Master of Aura'nın bulunabileceği 12. konuma doğru ilerleyelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 12. konuma geldik. Yine aynı şekilde Floating Turtle'dayız. Şu anki konumum bu şekilde.
Evet dostlar, burada sağdaki kemerin üstüne çıkmanız gerekiyor. Hemen çıkalım. Ve gördüğünüz üzere şansımıza Master of Aura'nın ta kendisi şu anda burada. Hemen örnek olması amacıyla bir alışveriş yapacağım. Gördüğünüz üzere konuşuyorsunuz. Şu anda kendisi Slimy Green satıyor ve 1500 fragment karşılığında satıyor. Hemen alıyorum. Ve gördüğünüz üzere rengi satın aldım. Evet dostlar, Master of Aura'nın çıkabileceği 12. yerde buradaydı. Şimdi Master of Aura'nın çıkabileceği 13. yere doğru ilerleyelim. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği son konuma geldik. Şu anda 3. denizde Greed Tree'deyiz. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, şimdi buradan aşağı doğru ilerliyoruz. Şu aradan geçtikten sonra gördüğünüz üzere Zeref'in bulunduğu yerde Master of Aura'yı bulabilirsiniz. Evet dostlar, video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda aşağıdaki linkten Discord'a katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet dostlar, NPC'nin çıkabileceği 5. konuma geldik. Şu anda 2. denizde Hot and Cold'dayız. Şu anki konumum bu şekilde. Evet dostlar, burada şu gördüğünüz kalenin yukarısına çıkmamız gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere şans eseri Master of Aura şu anda burada. Ben örnek olması amacıyla bir alışveriş yapacağım. Gördüğünüz üzere konuşuyoruz.